Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle to be fiilinin was were halini göreceğiz. Yani geçmişte kullanılan to be fiillerini göreceğiz. Bundan önce öncelikle bir to be fiilini ne olduğunu yardımcı fiil olarak kullanılıyor biliyorsunuz. Ne olduğunu bakalım. Ondan sonra da dersimize başlayalım. Evet. To be fiili gördüğünüz gibi farklı öznelerde farklı kullanılan yardımcı fiillerdir. Biliyorsunuz bunlar cümlelerde tanımlama ve durum cümleleri olarak bilinir. I, da, am, I am, he, she, it öznelerinde is, we, you ve they öznelerinde I olarak kullanılır. Örneğin I am a student gibi. Ben bir öğrenciyim. Benim bir öğrenci olduğumu kendimi tanıtıyorum. He is a singer diyorum. O bir şarkıcı diyorum. Yani gördüğünüz gibi burada bir fiilden bahsetmiyorum. Bu present olan to be fiilleridir. Yani geniş zamanda kullanılan to be fiilleridir. Şimdi bunların geçmiş zaman hallerine de bakacağız beraber. Evet, şimdi bakalım. Am, is ve are fiilleri yine farklı öznelerde farklı şekillerde çekimlenecek. Yani geçmiş zamanda I am diye bahsederken I was diyeceğim. Yani ne demek isteyeceğim? I was a student. Yani bir öğrenciydim. Ya da I was a singer. Ben bir şarkıcıydım. Ama şu anda şarkıcı olmamam gerekiyor. Çünkü olayın tamamen ortadan kalkması gerekiyor. Geçmiş zamandaki to be fiili was were'dür. Öznelere göre tablodaki gibi was veya were kullanılacak. Anlamı da the ve the olarak verir. Yani şöyle düşünün. I was a dancer. Ben bir dansçıydım. Dansçı the. Burada gördüğünüz gibi geçmişten bahsediyorum. We are normalde kullanılırken geçmiş halinde artık biz böyle değiliz. We were a football player. Biz bir futbolcuyduk ama şu anda futbolcu değiliz. Ya da you were a singer. They were a singer. He is değil artık he was diyeceğim. O bir ne diyelim mesela engineer diyelim. He was an engineer. O bir mühendisti. Ama şu anda mühendis mi? Değil. İşi bırakmış olabilir mesela. She was a computer engineer. Bilgisayar mühendisiydi. Ama şu anda değil. Gibi geçmişte olup artık öyle olmayan eylemlerden bahsedeceğiz. Etkisi ortadan kalkacak. Şimdi sizinle olumlu cümle yapılarına bakalım.
Biliyorsunuz I, he, she ve it öznelerinde was kullanıyorduk. You, we, they öznelerinde ise were kullanıyorduk. I was a student. Ben bir öğrenciydim. Bu cümleyi söylediğimizde büyük ihtimalle biz büyük yaşlarda bir insanız ve geçmişten bahsediyoruz. Yani bir durumdan bahsediyoruz. Ben bir öğrenciydim ama şu anda öğretmen olabilirim. Başka bir işte uğraşıyor olabilirim. Tolga, he was a dentist. Yani he zaten Tolga'yı nitelediğini biliyorsunuz. O bir dişçiydi. Ama şimdi dişçi mi? Değil. Ada yani she was a singer. O bir şarkıcıydı. Ama şu an şarkıcı mı? Hayır, değil. Geçmişteki bir durumdan bahsediyorum. It was close to our house. Bu bizim evimize yakındı. Ama şu an yakın mı? Hayır, belki de uzakta bir yerde. You were a mechanic before. Daha önceden bir tamirciydin diyor. Ama şu anda tamirci değilsin bu cümleyi kullandığımızda. We were brothers. Biz kardeştik seninle. Filmlerde çok kullanırlar bunlar. Biraz drama cümlesi bildiğiniz gibi. They were in Istanbul. İstanbul'dalardı. Şimdi sizinle time expressions yani zaman ifadelerine bakalım. Yani geçmiş zamanla alakalı geçmişte olduğumuzu anlamamız için belli zaman ifadeleri var. Yani bunlar yesterday, yesterday morning, yesterday afternoon, yesterday evening ama yesterday night diyemiyoruz. Yani last night diyeceğiz, değil mi? Last week, last weekend, last night, last summer ya da ago ile olan kelimelerimiz 2 days ago, 5 minutes ago, 10 months ago ya da bir tarihten bahsedebilirim. In 2000, in 2001, hangisini demek istiyorsak tarihlerden de bahsedebiliyorum. Bunları kullanırken de cümlenin sonunda kullanacağım. Zaman ifadelerini unutmuyoruz. Şimdi sizinle negatif formlara yani olumsuz şekillerine, olumsuz cümle yapılarına bakalım. Hatırlayalım. I, he, she ve it'te was kullanıyorduk. Yani ben böyleydim, o böyleydi. Ya da bu böyleydi şeklinde cümleler kuruyorduk. Ama şimdi olumsuz yapacağız. Sadece yaptığımız şey not takısını eklemek. I wasn't, he wasn't, she wasn't, it wasn't. Ya da not'ı ayrı bir şekilde yazabiliriz.
You weren't, we weren't, they weren't ya da were not şeklinde de yazabiliyoruz. Şimdi öğrendiğimiz zaman ifadeleriyle beraber bunları kullanmaya çalışalım bakalım. I wasn't a student last year. Geçen sene bir öğrenci değildim. Yani bir durum cümlesi, gördüğünüz gibi bir fiil yoktur cümlede, bir eylem yoktur. He wasn't a dentist. O bir dişçi değildi. Ama şu anda belki dişçi olabilir, değil mi? Artık bu etki ortadan kalkması gerekiyor. She wasn't a singer before. O daha önce şarkıcı değildi. Ama şu anda şarkıcıdır büyük ihtimalle, değil mi? It wasn't close to our house. Evimize yakın değildi. Ama şu an evimizin yakınlarında bir yerde olabilir bahsettiğimiz şey. You weren't a mechanic before. Daha önce bir tamirci değildin. O zaman şu anda tamirci olmuşsun, değil mi bu cümleye göre? You weren't brothers. Siz kardeş değildiniz. O zaman şu anda kardeş olmuşsunuz. They weren't in Istanbul yesterday. Dün İstanbul'da değillerdi. Yani şu anda İstanbul'dalar. Gördüğünüz gibi negatif formlarda da bize cümlenin tamamen olup bittiğinden bahsediyor. Şimdi geçelim question formları, yani soru kalıplarımıza. Biliyorsunuz bunlar durum cümleleridir ve fiil, eylem olmaması gerekir. Öncelikle I, he, she, it öznelerinde was kullanılması gerektiğini biliyorduk. Ve de you, we ve they öznelerinde ise were kullanılması gerektiğini biliyorduk. Sadece yapacağımız şey was ve were kalıplarını yardımcı fiillerini başa koymak olacak. Şimdi bakalım. Was I here yesterday? Dün burada mıydım? Was he here 2 days ago? 2 gün önce burada mıydı? Was she here yesterday? Dün burada mıydı? Ya da it'le kullanalım. Was it open this morning? Burada open'ın normalde fiil anlamı da vardır biliyorsunuz. Burada açık anlamında isim olarak kullanılmış. Bu sabah açık mıydı diye sormuş. Were you a dancer in 2004? 2004'te bir dansçı mıydın diyor. Were you friends before? Daha önce arkadaş mıydınız? Were they mechanic yesterday? Dün tamirci miydin diye sormuş. Şimdi bunlara nasıl cevaplar vereceğiz ona bir bakalım hep birlikte. Öncelikle I öznesiyle olan sorumuza cevap verelim. Was I here yesterday? Dün burada mıydım? Yes, I was. Ya da no, I wasn't. Evet, buradaydım. Ya da hayır, burada değildim anlamında.
Was he here yesterday? O dün burada mıydı? Yes, he was. Or no, he wasn't. Evet, öyleydi. Hayır, değildi şeklinde kısa cevap verebiliriz. Was it open this morning? Bu sabah açık mıydı? Yes, it was. Evet, öyleydi. No, it wasn't. Were you a dancer in 2004? Yes, I was. No, I wasn't. Bakın sorusu you diye sorduğu için sen dansçı mıydın diyor. O yüzden cevabımız I olmuş. Kafanız karışmasın. Evet öyleydim. Hayır değildim şeklinde cevabımızı verdik. Were we friends before? Daha önce arkadaş mıydık? Yes, we were. Evet arkadaştık. No, we weren't. Hayır değildik. Were they mechanic yesterday? Dün onlar tamirci miydi? Yes, they were. Evet öylelerdi. Hayır değillerdi. No, they weren't. Evet, gördüğünüz gibi kısa cevaplarla sorularımıza cevap verebiliyoruz. Şimdi birazcık practice yapalım sizinle gençler. Practice time. Picasso yani hangi öznemizdir? He'dir, hatırlayalım Tolga'dan. There demiş. There öznesi bize was veya were olduğunu belli etmez. O yüzden boşluktan sonraki kısma bakacağız. A mouse demiş. Tekil bir şey. Ne gelmesi gerektiğini biliyorsunuz. We olduğu için hangi öznemiz gelmesi gerektiğini hatırlıyoruz. It de hangisi geldiğini biliyoruz. Ve children yani çoğul olan they öznesinde hangisi gelmesi gerektiğini hatırladık. Şimdi yapalım bakalım. Picasso he öznesi olduğu için he was, yani Picasso was a Spanish painter. Picasso bir İspanyol ressamıydı. Yine bir durum cümlesi bakın. There was a mouse in the garden. Bahçede bir fare vardı. Bakın was veya were olduğunu boşluktan sonra tekil geldiği için was gelmesi gerektiğini anladık. We were at home. Biz evdeydik. We öznesinden sonra were geliyordu. It was a rainy day. Yağmurlu bir gündü. It'ten sonra was gelmesi gerektiğini biliyoruz. Children yani they öznesi arkasından were kalıbını alır. They were in the park. Yani çocuklar parktaydı. Yine gördüğünüz gibi bir durum cümlesidir. Dersimiz burada sona ermiştir arkadaşlar. Abone olmayı, yorumlarınızı ve alttaki beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.